Cican! Top bende, gidiyorum, gelirsin sen. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> İşte Bilo topu kaptı. Rakibinden sıyrıldı. Şimdi kaleciyle karşı karşıya bir şut çekti. Top geri geldi. Bir daha yaptı ve top yine geri geldi. Ne biçim bir top bu? Sayın seyirciler, evet işte karşınızda Orta Doğu ve Balkanların en iyi şutçusu Bilo. Aa, arkadaşlar siz burada mıydınız? <laughs> Merhaba. Biliyor musunuz? Ben bizim mahalle takımında oynuyorum. Hem de kaptanım. Ya bu top Cinca'nın topu. Ne zaman istesem bana topunu verir. Canım arkadaşım benim. Ya neyse neyse benim terim soğumasın. Şöyle güzel bir şut çekeyim de gol olsun, gol gol. Evet hazırım. Bir, iki ve üç.
Aa! Ay! Ay ne oldu? Ay! Ay ne oldu öyle? Aa! Ay camım! Ah gitti camım, gitti camım. Kim kırdı camı? Ay bu çocukların yaptığını görüyor musunuz siz? Yavrum top oynayacak başka bir yer bulamadınız mı? Park dolu ortalık. Hala camımın önündesiniz. Ay ne yapacağım ben şimdi? Ay her şey girer şimdi bu eve. At girer, hırsız girer, sivrisinek girer, kuş girer. Aa, ay vallahi girdi. At girdi, at. Çocuğum, bak bakayım bana.
Ah, ha, şey teyzeciğim ne oldu? Niye bağırıyorsunuz?
Ay ne olsun çocuğum, camım kırıldı.
Ha, hay Allah, geçmiş olsun.
Bana bak. Pişt. Camı sen mi kırdın?
Ne vicdansızlar var. Şangır diye kırdılar camı.
Sen mi kırdın?
Ben kırmadım.
Kim kırdı çocuğum?
Ee, şey top kırdı.
Yavrum topa kim vurdu?
Ayak vurdu.
E ayak kimin ayağı?
Ya, e, dur bir sorayım bakayım o mu vurdu? Sen mi vurdun ayak? Yok o vurmamış.
Aa, Ayak konuşur mu hiç çocuk?
Konuşmaz. E bu durumda camı kimin kırdığı da e, tabii ki de bilinmez. İyi günler.
Dur bakayım sen. Dur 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 dur. Bu top senin mi?
Hı, şey yok yok. Benim alakam yok. Ben hiç oynamam. Bu top da benim değil ayrıca. Görüşürüz.
E kimin o halde?
Ee, kimin? Ee, şeyin bir arkadaşın.
E kim o arkadaş?
O arkadaş e, şey, o arkadaş yani o şey.
E, söylesene evladım, söyle.
Topun sahibi Cincan.
Aa, aa demek Cincan kırdı camı. Ay ben de bu Cincan'ı akıllı uslu bir şey sanırdım, görüyor musun?
Aslında o değil.
E, yavrum kim kırdı o zaman?
Ben kırmadım. İstemeden olmuştur. O yapmak istememiştir. Ben de yapmak istemem. Ama kaza olmuş teyzeciğim.
Yok ben anlamam. Ben kaza maza anlamam. Ben şimdi giderim bu olayı herkese anlatırım. Önce anasına, sonra babasına, halasına, dayısına, amcasına. Hızımı alamam, mahallenin muhtarına bile giderim.
Aa, muhtar mı? Ama ben, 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 ben kırmadım. Top benim değil. Top Cincan'ın topu. Ben kırmadım. Cincan kırdı. Ay ben ne dedim?
Ay gitti. Bakayım. Aa, ışık hızıyla gitti çocuk. Cincan! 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 Yok. Ay. Ay ne yapacağım ben, kışın ortasında kaldım ayazda. Ay başıma gelen. Ay.
Bilo! Neredesin Bilo? Ben geldim. <laughs> Hadi, hadi topu getir de oynayalım. Aa! Aa! Oho! Teyzeciğim, Şetaret teyzeciğim. Nasılsın?
Aa, ayıp ayıp. Ay bir de hiçbir şey olmamış gibi selam veriyor.
Anlamadım.
Aa, ne anlamadın yavrum? Camı kırdın ya çocuğum.
Ha? Ama ama ben daha şimdi geldim Şetaret teyze.
Ay, İyi de evladım, arkadaşın Bilo dedi. Camı sen kırmışsın öyle söyledi.
Ha!
Evet.
Bilo. Nasıl yani? Bir saniye, bir saniye. Bilo geldi. Burada camı benim kırdığımı mı söyledi?
Evet.
Ama teyzeciğim siz de gördünüz, ben daha şimdi geldim buraya. Nasıl camı kırmış olabilirim lütfen? Anlatın bana bunu.
Ay doğru söylüyorsun. Dur bir düşüneyim.
Aa, vallahi doğru. Doğru tabii, sen yeni geldin. E nasıl oldu bu iş? Ay çocuk tabii korktu benden. Korktu, yalan söyledi. Hay Allah, görüyor musun sen?
Aa, önemli değil, önemli değil. Hiç önemli değil Şetaret teyzeciğim. Neyse ben gideyim artık. Bu bizim Bilo. Bilo yaptı değil mi bunu? Çok korkmuştur. Gideyim de konuşayım onunla.
Konuş çocuğum. Konuş evladım. Ah söyle ona bir daha yalan söylemesin yavrum. Camlar kırılsın, gönüller kırılmasın çocuğum. Güzel çocuğum benim.
<laughs> Doğru, doğru söylüyorsun Şetaret teyzeciğim. Tamam, kalplerimiz kırılmasın tabii ki. <laughs> Tamam, rica ederim, ne demek. İyi günler, iyi günler teyzeciğim. Hmm. Bak sen şu yaramaza. Bilo! Ben sana ne yapacağımı bilirim. Sen görürsün. <laughs> Hmm.
<laughs> Ay, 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 ay. Ben ne ettim, ben ne ettim? Ben ne ettim, ben ne ettim? En iyi arkadaşıma kötülük ettim. Arkadaşlar çok korkmuştum, ondan öyle oldu. Ağzımdan öyle çıkıverdi. <laughs> Aa, Cincan ağlıyor. Aa, Cincan, neyin var dostum? Neden ağlıyorsun?
Ay ay merhaba merhaba Bilo, merhaba, sorma hiç sorma.
Ha?
Birisi birisi Şetaret teyzenin camını kırmış.
Yapma ya.
Evet.
Ee?
Ve kırmakla kalmamış. Camı kıranın ben olduğumu söylemiş.
Ha, ya demek öyle yapmış. Vay vicdansız vay.
Ya.
Hı.
Annemle babam bana çok kızdı. Ne yapacağım ben şimdi canım arkadaşım?
Amanın, çok mu kızdılar?
<laughs> Hem de nasıl?
Ha.
Hani, hani belli kararlar aldılar, belli yaptırımlar uygulayacaklarmış bana.
Ha. Ne gibi kararlar?
Ee, hani, hani benim kırmızı bisikletim vardı ya, kırmızı bisikletim.
Aa evet var. Hep binerim ben, çok severim.
Evet, o artık yok.
Ya neden? Yenisini mi alacaksınız?
Ne yenisi akıllım. Gitti bisiklet, gitti. Süremeyeceğim artık.
Camı kırdın diye mi?
Camı kırdım diye.
Aa!
Dahası da var.
Aa, dahası da mı var?
Evet.
Hani, hani biz beraber köye gidecektik ya Şile'ye.
Evet, evet. Ne de güzeldir. Hep gideriz. Ne olmuş?
Evet,
Artık gidemiyoruz.
Neden ki? Taşınıyorlar mı?
Ne taşınması akıllım? Camı kırdım diye annemle babam bir karar aldılar ve benim gitmeme izin vermiyorlar.
Aa,
Dediler ki, dediler ki sana tatil
Tatil matil yok.
aman Allah'ım, aman Allah'ım. Camı kırdın diye tatil de yok öyle mi?
Evet, dahası da var dostum.
Dahası da mı var?
<laughs> Bitmiyor, bitmiyor dostum. Dalga dalga geliyorlar.
Aa, aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Evet. Annemle babam beni okuldan aldı.
Ne?
Evet, kasap Muhittin Bey amcanın yanına çırak verdiler. Artık kıyma çekecekmişim, kıyma.
Kıymasınlar sana. Aa, ama sen okula gidiyorsun. Daha çok küçüksün.
Evet, ben okula gidiyorum dedim. Çok küçüğüm dedim ama beni dinlemediler.
Hepsi neden oldu biliyor musun?
Neden oldu?
Camı kırdım diye.
Aa,
Ama ama ben kırmadım dedim. Ben yapmadım dedim. Beni dinlemediler, bana inanmadılar. <laughs>
arkadaşlar ben ne yaptım? Hep benim yüzümden oldu. Bir yalan nelere mal oluyor görüyorsunuz değil mi? Aa.
Dostum, sen ne oluyor?
Eh.
Kimle konuşuyorsun?
Eh.
Yoksa... Hmm,
Bana söylemek istediğin bir şey mi var ha Bilo?
No. Şey, evet var.
öyle mi?
Hı hı.
Öyleyse...
Dinliyorum.
Şey, ben... Canım arkadaşım.
Efendim canım arkadaşım.
O camı kim kırdı biliyor musun?
Nereden bileyim kim kırmış acaba?
O camı ben kırdım dostum.
Evet.
E, biliyorum dostum.
Biliyor musun?
Evet biliyorum. Sadece yaptığının yanlış bir şey olduğunu anlaman için sana küçük çaplı bir oyun oynadım ya.
Oo.
<laughs>
Demek öyle yaptın. Özür dilerim arkadaşım. Beni affet ne olur.
Hmm.
Ben çok korkmuştum. Sonra çok pişman oldum. Gidip Şetaret teyzeye camı benim kırdığımı söyleyecektim. Senden çok ama çok özür dilerim. Şey, beni affettin mi?
Hmm.
Seni bir şartla affederim dostum.
Ha, neymiş o?
Bak.
Ne olursa olsun bir daha asla yalan söylemek yok.
Ha, ne olursa olsun canım arkadaşım, bir daha asla yalan yok.
Tamam mı? Söz mü?
Söz veriyorum.
Tamam. Çünkü gerçek dostlar birbirlerine hep doğruları söylemeliler değil mi?
Canım arkadaşım benim. Evet, hadi gidelim de Şetaret teyzeye olanları bir güzel anlatalım. Ona bir özür borcum var.
Can borcun da var. <laughs>
Ee, desene gitti benim haftalık. <laughs> Ay, canım arkadaşım benim.
Hadi gidelim. Ay canım arkadaşım.
Ay canım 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 canım.
Canım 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 canım.
<laughs>
<laughs>